Evet dostlarım, selamlar, hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Tofaş Şahin modumuz var. bir kırk için uyarlanmış çok güzel bir mod kendileri. Zaten Şahin'i anlatmaya gerek yok herhalde. Benden iyi biliyorsunuzdur hepiniz. Ama şu B B S jantların güzelliğine bakın, ne güzel parlıyor mübarek ya. Şöyle ufaktan aracı size bir göstereyim. Bir de ön taraf basık yapmış adamlar var ya, felaket bir şey ya görüntü. <laughs> Görüntü muazzam yani. Gerçekten keyifli bir mod olmuş. sıfır altı plaka. Şuradaki yazı neymiş abi? Okuyamıyorum lan. Ben bildiğin kör olmuşum arkadaşlar. Sen benimsin yazıyor ama yazıyı gerçekten okuyamıyorum şu an. Vay arkadaş, biz ölmüşüz ya. Vallahi billahi ölmüşüz. Yaşlanıyoruz beyler. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi yola çıkacağız. Bugün neredeyiz peki diye soracak olursanız Tekirdağ'dan Edirne'ye gidiyoruz. Baltrak Lojistik'ten tırımızı alacağız ve oradan da yük çekeceğiz. Ama önce arabamızla Tekirdağ'a gitmemiz gerekiyor. Meselemiz bu. Hadi bakalım hayırlısı, önce bir aracı çalıştıralım. Şöyle bir motorunun sesini mesini dinleyelim hep birlikte. Bence e, güzel bir yolculuk olacak. <clears throat> Ufaktan araçta emeği geçenlerden bahsedecek olursak yapımcılar Berkay Pekesen, Harun Aras, Çağatay Aksan. Ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten çok keyifli bir mod olacağını düşünüyorum şimdiden oynarken. Şöyle bir motoru size dinleteyim. Gel kardeşim buraya. Yani daha ben sesi kıstım bir de yani. Sesi kısmasam Allah yani neler olacak neler. Şöyle ufaktan bir içeriye geçelim. Abi çok güzel durmuyor mu ama ya? Tipe bak şunun ya. Tabi navigasyon yok, öyle bir sıkıntımız olacak mevcutta. Ama yapacak bir şey yok abiler. İnşallah zapt edebiliriz sevgili Şahin'imizi. Çok zapt olacak bir arabaya benzemiyor açıkçası kendileri. Dokunduk daha birinci viteste yirmi beş kilometre mübarek, bu ne böyle? Bence ben bununla iki vitesten yukarıya çıkmayayım da araç boğuluyor ya. Abi siz ne yaptınız buna ya? Siz ne yaptınız buna mübarek? Evet, dediğim gibi Baltrak Lojistik'e yük almaya gidiyoruz. Güzel bir Şahin'imiz var altımızda. Artık bu bizim milli aracımız oldu yani. Oyunda da milli aracımız oldu. Gerçekte zaten öyle ama. Şöyle biraz yanlaya yanlaya yol yapalım yani.
Hop. Vallahi güzel yanlıyor ha. Aslanım benim be. Çok keyifli araç ha. Vallahi şimdiden söyleyeyim size. Zaten açıklama kısmında linkini paylaşacağım ben sizle ama mutlaka indirip oynayın yani. Sadece ufaktan tırsıyorum. Yine birazdan muhtemelen bir takla makla bir şeyler atarım ben bununla. Güvenemiyorum yani kendime. Beşinci vitesteyiz. Yardır yardır gidiyor makine. Maşallahı var yani. Şimdi bizi dediler Baltrak Lojistik'te yük varmış. Onu gideceksin alacaksın. Ama alırken şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim tırı da şoför arkadaş getirecek oraya. Tır gelmemiş olabilir, yükü bekleyecek olabiliriz. Bayağı bir vakit geçecek. O yüzden dedim ki kendi aracımızla gidelim. Hazır memleket topraklarındayız. Sıkıntımız yok. Evden aracı aldık. Yola çıktık. Zaten makine belli yani. Makine belli abi. Şunun güzelliğe bakın ya. Sen nasıl güzel bir şeysin be. Motor sesi falan muazzam. Gerçekten çok tatlı. Aa, şu fren lambalarına falan baksanıza ya. Şöyle bir dörde geçirelim bakalım. Yanlama ustası ya. Oo, çift tekere kaldırdık valla. Yakışır. Ne bu yavaşlık biraderlerim. Ne bu yavaşlık yani. Abi direksiyona baksanıza ya. Teype bakın. Allah aşkına mükemmel değil mi her şey aracın içinde ya. Şöyle bir korna öttüreyim. Korna klasik kalmış yani her zamanki gibi. Ama Şahin'le yanlamayı özlemişiz yani şu yollarda be. Yürü aslan parçası. E şimdi habire tır habire tır olmaz yani, biraz kendi işimizi kendimiz görmemiz lazım. Tırı aldılar götürdüler valla. Oh. Yol da mübarek neymiş ya. Çok da hız yapmamak lazım yani. Az önce gördüğünüz ufacık şeyle çift tekere kalkıyoruz valla. İyi gittik yani, çift teker üstü kısa bir mesafe de olsa zaten daha uzasaydı o cılkı çıkardı o işin. Bak bir saat kırk yedi dakikalık yol kaldı abi. Şahin'den öte köy yok ya. Vallahi billahi. Şöyle bir girelim bakalım. Mübarek fren de iyi ya.
Ulan o kadar yavaşlıyorsun, ondan sonra bir anda fırlayıp gidiyorsun. Ben de anlamıyorum bunları ya. Motorunun sesine kurban senin ya. Bence var ya biz Baltrak'ın etrafında böyle birkaç tur atalım şu Şahin'imizle ya. Doya doya kullanalım yani mübarek. doksanın sınırıymış la oğlum. Yer uçağıyla gidiyoruz. Neyin doksanın sınırından bahsediyorsun sen? Şuna bak, yüz ona çıktı, daha yüz kırka kadar yüz elliye kadar yolu var bu aletin. Direksiyon beni benden aldı ya. Oğlum o Ankara gücü mü? Vallahi adam bak Ankara gücü şeyi asmış aynaya. Oğlum yanlış hatırlamıyorsam Ankara gücü mü küme düşmüştü ya? Yazık oldu lan, iki tane Ankara takımı küme düştü bir senede. Vallahi üzüldüm ha. Şimdi burada görünce adamları aklıma geldi. Yazık oldu gerçekten Ankara takımlarına. İnşallah aramıza kısa sürede geri dönerler. Ey yavrum ey ya. Oğlum dörtlülerin animasyonu var. Baksanıza şuna ya şurada. Hey yavrum hey ya. Şöyle biraz dışarıya alalım. Lan oğlum sen ne güzel bir şeysin ya. Biraz yavaşlayalım. Öndeki araçlara güvenemiyorum çünkü. Yavaş yavaş gidelim abi. Yavaş yavaş gidelim. Abartmanın lüzumu yok. Tatlı tatlı Şahin'imizle gidiyoruz. Ama şöyle biraz düz yol olsaydı açıkçası şey yapmak istiyordum yani. Böyle hafiften bir yanlama partisi. Ya şuradan şöyle bir dönsem mesela virajı alamayacağız abi bak. Hemen kalkıyor iki tekere yani. Hayırdır mübarek. Yürü yürü. Vallahi nasıl vites atıyor be canavar ya. Ay senin yapacağın işe de ben kullanacağın arabaya da. Oh. Vallahi kendime geldim ha. Evet, yanlayamadık ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ona koyacağımız belliydi orada zaten. Ama yani dip dibe gidiyorsunuz. Ulan bari ikiniz de sağa geçin. Sizin ne halt işiniz var sol şeritte ya. Allah aşkına. Senin ne halt işin var sol şeritte be adam yani. Şöyle bir kaptıralım gidelim bakalım. Vallahi Şahin modu daha yeni geldi bir kırka ya. Bayağıdır bekliyordum ya çıksın da şunu da oynayalım diye. Oh.
Şimdi asıl var ya, bu resmi multiplayer'a bir mod desteği gelecek abi. Düşünsenize sekiz tane Şahin'le gidiyorsunuz. Allah Allah yani, öyle diyeyim size. Şimdi gidelim abi, aracımızı teslim alalım. Muhtemelen bekleyeceğiz aracımızı. Çünkü biz hızlı geldik tahminimizden. Dedim Şahin'le gidiyoruz ama Şahin'in maşallahı var. Ferrari gibi, Lamborghini gibi geldi buraya. Sesin güzelliğe bak ya. Oo, çok tatlı yol ha. Tam gazlamalık yani. Sensin yetmiş. Yürü aslan parçası, yürü. Oh. Oğlum birden yüze kaç saniyede çıkıyor lan bu araç? Bayağı iyi motor var ha. Gerçi piyasada şimdi altı yüz beygir Şahin var abi yani. Bu da çok absürt değil yani bu hızlara çıkması. Bu arada gerçekten var yani altı yüz beygir Şahin. YouTube'a yazın bakın abi. Videoları var. altı yüz beygir Şahin yapmış adamlar. Yani gerçek. Reel bir araç. Oyun moyun değil. Vallahi Tekirdağ gele gide Tekirdağlı olduk mübarek ya. Ne güzel kalkıyorsun sen ya. Burada bizim üstümüze tır çıkmıştı ya geçen videoda. Hatırladım şimdi bu mekanı ben. Oh. Biraderim yürü yürü. Satranç mı oynuyorsun? Yürü. Araba sürüyorsun. Oo. Siz nereye gidiyorsunuz? Hadi ben yük almaya gidiyorum. Şöyle bir sollayalım ya. Bizi kesmez bu yolu yani böyle. Polis ara selamlar. Ee, bunu yapmasam olmazdı yani Şahin'le. Aslında buna bir de taksi giydirmesi yapacaklarmış var ya. Üf, ne gidermiş ha. Gidek abi şehir merkezinde bir tur yanlayalım biz ya. Vallahi şuradan. Arabaya doyamadım ha. Bir tur daha atalım şöyle saçma sapan. Az sonra döneriz, ne olacak ya. Evet, şu an Edirne şehir merkezini dolanıyoruz arkadaşlar Şahin'imizle. Polis bey. Selamlar.
İşte araba basık olunca <laughs> araba basık olunca görüntü böyle oluyor arkadaşlar. Adamı şimdi saldık böyle. Hadi bakalım git gidebiliyorsan artist aslan parçası seni. Hadi seni azat ediyorum, hadi gel. Hadi gel gel. Yürü hadi yürü. Ağlama. Ağlama ağlama. Oğlum yeşil ışık yandı. Nasıl bir saçma sapan trafiktir bu ya. Adamı kaldırdık ya bildiğin. Adamı bildiğin havaya kaldırdık. Ben şuradan şöyle bir döneyim ya. Oh, motorumuz da tam açıldı zaten. Abi sesin güzelliğine bak be. Sesin güzelliğe bakın be. Yoksa sen Şahin misin be? Yoksa sen Şahin misin? Yok şöyle hafif yavaşlayalım. Abartmayalım yani. E bir de şöyle tamirciye gidek ya. O tarafa doğru gidek abi. Geri döneriz birazdan. Hevesimizi alamadık değil mi arkadaşlar bu videoda? Şahin'e doyulmuyor çünkü. Biraz şöyle yanlaya yanlaya gidek diyeceğim de trafik ışığı var abi. Böyle olmuyor bu işler ya. Vallahi billahi. Tam böyle hız yapalım diyorum. Çat, trafik ışığı denk geliyor. Ondan sonra al başına belayı yani. Üf, yüz otuz üç. Vallahi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz otuzu <clears throat> çok kolay görüyor araç. Hatta yüz otuzu falan geçtim yani, rahat düz yol olsa yüz kırkı falan görürüz yani. Ondan eminim. Baya baya sağlam motor var makinede. <clears throat> Çok güzel sesi be. Başlatma kırmızı ışığından da ihlalinden de şimdi ya. Biz o ışıkta yeşilde de geçsek cezayı keseceğiniz bize dayı. Şahin varken altımızda geçeceğiniz bu işleri. Sen ne tatlı vites atıyorsun be. Oh, yardırın be beyler. Yardırın be beyler. Oy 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 oy. Şahin'e bak Şahin'e be. Yürü aslan parçası yürü. Ey yavrum ey, şunun gidişe bakın be. yüz kırkı gördük. Vallahi gördük mü gördük. Şu aradan geçebilir miyiz? O aradan da geçtik ya biz bu Şahin'le. Ölsem de gam yemem artık. Ölsem de gam yemem. Yürü be, yürü be. Yürü be. Vallahi var ya bir Şahin'le yapardım şu hareketi. Onu da bu videoya hadi sizin hatırınıza koyduk geçirdik yani. Haydi bakayım.
Şşş, sakin ol. Sakin. Bu hareketin üstüne abi basılır yani, gidilir o garaja. Lan de git. Allah'ım ya. Yürürken bir anda gidiyor. Frenliyor. Ahlaksız terbiyesiz seni. Lan. Öyle çıkış mı var yola? Öyle çıkış mı var yola? Tabii bütün gün çalışınca bizim de canımız çıktı yani. Şimdi yine mi kırmızıya denk geldik? Vay vicdanınıza sizin ya. Habire kırmızı, habire kırmızı. Abi Edirne'de ne ışık varmış be mübarek. K F E lan az önce üstümüze aldığımız arabaya çok benziyor bu araba ha. Acaba ne yapmaya çalışıyor bu arkadaş? Bilemedim şimdi bak. Ama sen Şahin'in gücünün farkında değilsin dostum. Öyle almışın altına spor arabayı falan da. Ayık olacaksınız Hafız. Ayık olacaksınız. Hadi yürü aslan parçası, senin Allah cezanı versin ya. Senin Allah cezanı versin ya. Bunlar babadan oğula nesil bunlar, yemin ediyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, akşam yedi oldu ve Baltrak Lojistik'e geliyoruz. Şimdi kapıdan kafayı sokacağız, bir bakacağız bakalım kimse var mı? Ee, kapıyı mı kaçırdık? Aynen, kaçırmışız ufaktan. Selamun aleyküm dayı. Ben direkt arkaya doğru gidiyorum. Hatta dur la şöyle park edelim. Şu cicişlerin yanına bir Şahin park edelim de araba görsün gözleri. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Ufaktan dokunduruverdik yani. Hemen öyle ağlamayacaksın sen de yani. Bunlar trafikte olabilen şeyler. Lütfen. Sen ne güzel bir ayrıntısın be. Sen ne güzel bir şeysin be. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan ben ineceğim, yürüyeceğim. Yükümüze bakacağım. Ve muhtemelen dediğim gibi kendileri yok henüz piyasada. O yüzden ben böyle park etmiş olayım. Şöyle dörtlülerimi de yakayım abicim. Şahin modumuz bu şekilde, gerçekten güzel, keyifli bir mod olmuş. Ellerine, emeklerine sağlık yapımcı arkadaşların.
İndirip oynamanızı hepinize tavsiye ederim. Çıkmadan önce ricam olacak sizlerden, abone olup like atarsanız videoya da beni gerçekten memnun edersiniz. Bu tarz videoların daha çok devamı gelsin derseniz de yorumlarda lütfen bana belirtin. Unutmayın bunu. Ayrıca Discord adresimiz, sunucumuz açıldı. O da açıklama kısmındaki linklerde davet e, linki mevcut olacak sizler için. Koşun koşun gelin diyorum yani Discord'da da. Aklınızda bulunsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şahin bir aşktır diyorum ve videoyu kapatıyorum. Haydi hoşça kalın.